Feride.
Bir yerin mi ağrıyor?
Feride. Oldu da kızımı bulamadım. Alim sana emanet. Biliyorum. Çok şey istedim senden gider ayak.
Nereden çıkardın şimdi bunu? Sen yaşlandıkça huyun değişti. Ya ne zamandan beri ayrımız gayrımız oldu bizim? Kız biz seninle ahiretlik değil miyiz? Kızın da torunun da bana emanet.
Öyle çok istedim ki. Kızım gelsin, evladını bağrına bassın. Dünya gözüyle bir kere ikisini mutlu göreyim. Yerleri yurtları olduğunu bileyim.
Ya sen bir sakin ol. Biz seninle ne güzel günler yaşayacağız Hüsniye.
Artık hiçbir şey hissedemez oldum. Yeminle. Zor nefes alıyorum. Sanki o son nefes ha. Geldi gelecek. Sanki uyursam gözlerimi bir daha açamam diye korkuyorum. Ama korkum öleceğim diye değil. Evladımı bir daha görememekten.
Benim tanıdığım Hüsniye güçlüdür. Öyle hemen kendini koyuverip bırakmaz.
O eskidendi Feride. Yatalak, huysuz biri oldum çıktım. Gücüme gidiyor. Şurada göçüp gideceğim. Ahiretliğime veda için bile sarılamıyorum.
Öyle deme ama.
Öyle ama Allah'ım bir mucize verse de hiç değilse kolumun biri kalksa, oynasa yeniden. Ahiretliğimin elini sıksam, elimi yüzüne sürsem, bir sarılsam doya doya sana.
Ben senin elin olurum, kolun olurum. Biz böyle de ağlaşırız seninle.
Ah, sen bu kadar iyi olmasaydın ne kolay olurdu. Ayrılacağız diye aklım çıkıyor. Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda.
Bir göçmen elinde besli bir kuzu hem kucağında.
Dola söyle göçmen kızı, annem var mıdır? Ne
Ne anam var ne babam var, kalmışım
öksüz.